Hem Burak'ın yaptığı bazı hareketler var, hem Perviz'in yaptığı, bir de birbirlerine horozlanıyorlar desek yeridir.
Tabii.
Burun buruna geliyorlar. İsterseniz kısaca o görüntüleri bir hatırlayalım, onun üzerine de konuşacağız.
Süpersin Burak.
Haksın. Ya biraz sakin oyna. Bilmiyorsun eyvallah da sakin oyna. Hayır. Ne yapmadın?
Hayır.
Sakın ha. Perviz.
Burak.
Perviz sakın sakın.
Evet arkadaşlar, karşılıklı birer.
Perviz gel oğlum, oğlum. Perviz.
Ringe benzemez bak, uyandırayım ben seni.
Perviz.
Ha çocuk dedim. Beraber.
Perviz.
Akıllı ol. Akıllı ol, akıllı.
Perviz. Burak. Baksana bir dakika bana ya.
Lan bana bak lan. Yeniyoruz oğlum, neyin tartışması bu?
Benden gel bu tarafa ya.
Yeniyoruz, rahat ol ya.
Stop. Arkadaşlar teknik foul. Teknik foul birer tane verdim. Buyurun.
Burak sakın Burak.
Başladı.
Burak hadi Burak, çok iyisin Burak.
Hadi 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 hadi.
Sayı.
Ee ama basma be.
Ya sen niye vuruyorsun? Sen niye vuruyorsun?
Pozisyonu inceleyeceğiz.
Abi burada
Pozisyonu inceleyeceğiz, inceleyeceğiz.
Ya Bora bana bak lan.
Ya ben bir şey yapmadım.
Bana bak.
Böyle bak, böyle vuruyor bak. Böyle geliyor.
Lan ne gereği var önde?
Görüyoruz, görüyoruz. Sakin ol.
Burak aynısı. Bak ben oynamıyorum, farkında mısın?
Perviz diskalifiye. Perviz diskalifiye.
Çünkü ba yok, bastı.
Diskalifiye.
Ezdi bir de yani. Ezdi, durdu orada.
Evet. Diskalifiye, kasti hareket. Diskalifiye. İstediğiniz bir oyuncuyu seçebiliyorsunuz yerine.
Ersin abi.
Ersin içeri. Koro şeklinde Ersin geldi.
Hadi Hadi Sercan. Hadi Sercan.
Hadi son bir sayı.
Evet tabii karşı takımın en sonunda Ersin'i seçip de Ersin'in de benim bu maçta ne işim var tarzında içeri girişi var. Ben izlerken tebessüm ettim açıkçası. Ee, şimdi Perviz'in bir kere çok net bir ayağa basma hareketi var ki eziyor. Orada doğru e, Ez, e, Ezgi de aynı şeyi söylüyor. Ezgi diyorum pardon.
Gizem.
Gizem de aynı şeyi söylüyor, özür dilerim. Ee, Acun Ilıcalı da kırmızı kartı göstererek diskalifiye ediyor Perviz'i.
Şimdi Furkan dede, Vezüv Yanardağ'ını bilir misiniz?
Bilirim.
Vezüv.
Sen çok-
Vezüv Yanardağı biliyorsun durur. Durur. Fakat Vezüv Yanardağı patladığı zaman da iki kenti haritadan sildi biliyorsunuz. İki tane kent dünyada haritadan sildi Vezüv Yanardağı. Bu Burak Survivor'a geldi, Vezüv Yanardağı gibi duruyordu. Fakat Burak öyle bir patladı ki iki tane kenti haritadan sildi. Vezüv Yanardağı gibi patladı. Bu Burak'a ne oldu? Şimdi bu bir araştırma konusu.
Birazdan, birazdan izleyeceğimiz görüntünün daha sonrasını yapayım da Berkan'ın taklidini yapıyor.
Evet. Evet.
Yani inanılmaz. Burak da e, Kolpaçino filminde oynayacak tarzda bir E, mizacı var.
var. Bravo.
Yani gerçekten tam o filmlerin adamı yani.
Bravo. Evet. Ve büyük bir patlama yaparak bir anda ortaya çıktı Burak. Ve ortaya çıkarken de Vezüv Yanardağı patlarken de iki harita, iki kent haritadan sildik dedik ya. Burada da Burak Vezüv Yanardağı Perviz'i haritadan sildi.
<laughs> Ve Berkan'ı.
Berkan'ı sonra silecek.
Burada izlediğimizde Perviz'i haritadan siliyor. Neden? Çünkü Perviz'i haritadan silmek için elinden gelen her şeyi yaptı. Perviz de tarihlere tarihlere kapıldı ve Perviz de bir e, kickboksçu Survivor'da olduğunu şimdi hatırladığı için kafa kafaya falan geliyor ya şeyle.
Tabii tabii.
Şimdi Perviz'den Taksim'de kafa kafaya falan gelirsen Taksim'den Ayazağa'na uçarsın.
Gelemez.
Niye hep Taksim örneğini veriyorsun?
Örnek yani Perviz de şimdi yolda molda yapsan onu, mesela Perviz taksiyle geliyor, sen de taksiyle geliyorsun. Birbirinize kızdınız, taksilerden durdunuz, arabadan indiniz Taksim'de.
Hiçbir şey yapamaz.
Bir dakika şimdi dinle. Yapıp yapam yani Perviz'in kuvvetinden bahsediyorum. Perviz çünkü orada kuvvetini koyamıyor ortaya. Koyamaz da. Koymaması da doğal. Çünkü orası Survivor. Koyarsa diskalifiye olacak. Şimdi Burak da bunu biliyor. Taksim'de olsa Perviz'e o kafayı gösteremez. Orada Perviz'in bir şey yapamayacağını bilecek. O da kafayı gösteriyor. Dikkat çekiyor. Dikkatleri üzerine çekiyor. Ve en sonunda ne oluyor? Perviz'i patlatıyor. Perviz de buna tabii. Zaten bak Perviz o ayağa koymadan önce önce hareketi şey yapıyor. Ee, önce hareketi Burak yap.
Burak.
Burak da Burak bir ayağını kaldırıyor ufak.
Tabii önce hareketi Burak yapıyor ama
Ama o hareketin de bir geçmişi var. Perviz ona bir faul yaptığını düşünüyor yani.
yok, ilk faulü de Burak yapıyor. Bak dikkatli izleyin. Daha ilk olayın başlangıcında Burak Perviz'e gidiyor, böyle bir topa çıkıyorlar, pıt vuruyor Perviz'e.
Hı.
Dikkatinizi çekerim.
Yapıyor evet.
He, yapıyor. İlk tarihi Burak yapıyor. Sonra Perviz de Burak'ın bu tarihlerine o hareketi de yapınca Perviz de tabii hayatının hatasını yapıyor. Tarihlere geliyor ve pat basıyor. Basınca çok tehlikeli bir hareket yapıyor. Allah korusun yani. Orada önemli bir hareket yapıyor.
Tabii. İşte o ayakta krampon yok tabii.
Bravo.
Daha yani Acun abi ama diyor ki ayakta krampon olmasa bile bu hareketi yapamazsın diyor.
Futbol ayakkabısı diyelim.
Futbol ayak.
Krampon altına takılan vidalara denir.
Çivi. Evet.
Heh. Futbol ayakkabısı diyelim. Çünkü Fransızca'da çivi krampon demektir. Vida altına takılan şeylere krampon denir. Ona futbol ayakkabısı denir. Buradan da Murat Özarı olarak bu bilgiyi de vermiş olalım.
Teşekkürler Murat Hocam.
Ve burada şimdi ne oluyor? Bir basıyor, pir basıyor, kırmızı kart. Cart, inanılmaz bir karar. Acun Ilıcalı çok güzel gördü ve haklı bir karar.
Semih.
Çok fazla katılmıyorum Murat abiye. Çünkü komple Burak'ı suçlu ilan ettiği için burada beni biraz rahatsız etti konuşmaları. Burak ne kadar suçluysa Perviz de o kadar suçlu. Zaten Acun abi orada, Acun abi orada kararları veriyor. Demek ki Perviz suçluymuş ki atıldı oyundan. Yani Murat abi diyor ki tahrik etti, etti, etti. O da onun tuzağına düştü. İkili mücadele onu itiyor, onu itiyor. Burak'ın Perviz'in, şimdi Perviz'e faulü yapıyor. İttiriyor Perviz'i. Sonra Perviz'e laf söylüyor. Dikkat et falan filan, çok sert oynuyorsun diyor. Tamam. Tahrik diyor Murat abi buna. Tahrik diyorsan ilk önce dikilen Perviz. Adama böyle yapınca Burak da ona karşılık veriyor. Burak ittirmeye başlıyor falan. Sonraki lafları o ona çocuk diyor. Sen çocuksun kimsin diyor. O da diyor ki buraya işte diyor ringe benzemez. Farklı buraları falan. Ne yapacaksa onu da bilmiyoruz.
Burak'ın bu diklenmesinde de gerçekten hani yürek yemiş dedim bir ara, biliyor musun?
Kanı kaynıyor.
Yani burası ringe benzemez derken hani yani ee <laughs> yani
Kanı kaynıyor. Ne yapacak mesela?
Bak her sene bu tarz yarışmacılar olur Survivor'da. Şey, her şeyi yapabileceğine inanan yarışmacılar vardır. Onu döverler, onu bir şey yaparlar. Her şeyi yaparlar onlara sorsan ama hiçbir şey de yapamazlar. Şimdi Burak da maalesef biraz o profilde. Şöyle yani ne yapacaksın? Ringe benzemez ne yapacaksın? Hiçbir şey. Konuşuyor işte. Burada ikisi de suçlu. Perviz de bilinçli basıyor adamın ayağına. Aslında Burak da bilinçli çelme çakıyor adamın ayağına.
Ama çelme takmak kırmızı değil.
Perviz'in ayağına.
Yani çelme takmasında kırmızılık yok.
Tamam işte onu tamam.
Perviz'in hareketinde kırmızı.
Perviz de basıyor. Bilinçli basıyor.
He.
Bastığı için atıldı. Çok güzel oldu. Hak etti Perviz de ama Burak da hak etti. Yani Burak da çok tahrik etmedi. İkisi de tahrik etti birbirini.
Şimdi Perviz'in bir tek şeyi var orada. Çocuk dedi ya buna.
Hı hı.
Çocuk deyince tabii bu o çocuk demesinden alındı biraz. Yediremedi kendine o çocuk demesini. O çocuk demesini yediremeyince işte burası ringe benzemez filan demeye başladı. Orası ringe benzer de ama tabii ki Survivor olduğu için benzemiyor.
Bir ifadesini ben unuttum, onu söyleyecektim. Babası yaşında adama, yani bunların arasında on on üç yaş fark var.
Fark var, var doğru.
Babası yaşında zaten Perviz'in saçlarına da aklar düşmüş görüyorsunuz.
Perviz kaç yaşında ya?
otuz dört yaşında.
Daha genç.
İki tane çocuğu var. Babası yaşında adama adam ol, akıllı ol bu tarz laflar ediyor. Onları duydunuz mu?
Duyduk.
Adam ol. <laughs> Sana işte şöyle yaparım, böyle yaparım.
Semih neler diyorlar.
Şimdi bunlar yanlış ifadeler. Çok yanlış ifadeler.
Herhalde ya zaten. Ya o adam olmadam ol. Bu şey çerez bunlar ya.
Sonra ben aslında sonuç kısmına gelmek istiyorum. Birazdan göreceğiz de. Sonra ya aslında çok olumlu şeyler söyleyecektim bugün Burak hakkında da bakalım oraya gelince.